Piyasaya çık, bizi meraktan öldürün oğlum.
Oğlunuz kayıp.
Oğlum 25 gündür kayıp. Rize'den çıkıp gitmiş. Biz bunun izini bulamıyoruz. İki tane çocuğu var. Biri 12 yaşında, biri 7 yaşında. Rimex fırında çalışıyordu. Oradan gece 12'de işe girecekti. Öyle motorla Rize'yi terk etti.
Bir sıkıntısı var mıydı? Bir kötü alışkanlığı falan?
Kötü alışkanlığı yeğenim yoktu. Fakat bu iddia, bu Rize'de bu iddialar kapanması lazım yani. Bu iddia benim çocuğu perişan etti. Başka hiçbir kötü yönü yoktur.
Bu tabii çocukları özlüyordur. Siz de haber alamıyorsunuz. Hayatından endişe ediyorsunuz.
Ediyorum, evet. Hayattan endişe ediyorum. Yaşıyor mu, yaşamıyor mu? Bunu bir bilsek ailece annesi, babası, ailesi, çocukları da rahat edecek.
Buradan ne söylersiniz bizim aracılığımızla kendisine? İzliyorsa sizi.
Oğlum, kendini bir yakınına bildir. Ben yaşıyorum. Herhangi bir durum yok yani. Sen babadan çekinerek bir iş yapma. Ben yaşıyorum de yeter.
Evet, gerekli başvurular yaptınız mı emniyete?
Gerekli tüm emniyete, Türkiye Cumhuriyeti'nin bütün birimlerine, hepsi şu anda ekranda. Bu hiç mi emniyetin eline düşmüyor?
Evet, bir iz bulabildiniz mi hiç şu ana kadar?
Çarşamba'da bir emniyet komiser aradı beni, Nusret amca. Çarşamba'da bir otele yatmış, otelden çıkmış, emniyet gitmiş, oraya da bulamamış. Oradan sonra Bolu'da bir tesiste motorla benzin alırken gözükmüş. Ondan sonra piyasaya yoktu.
Yani nerede olduğunu tahmin ediyorsunuz?
Ben tahmin ediyorum Samsun, Bolu, Gerede o aralarda tahmin ediyorum. Fırında da çalışabilir yani şu anda. Benden, babadan biraz çekindiği için birisine de haber vermek istemiyor yani.
Evet. Çocukları özlemiştir onu, ailesi, eşi.
Aynen. Aynen.
Tabii sizin hanımınız, annesi.
Aynen.
Ne durumda onlar?
Annesi şu anda perişan. Annesi gece gündüz ağlıyor. Ben de strese girmişim. Yani düşünceden beyin kanamasından mı gidiyorum? Ne yapacağımı bilmiyorum.
Evet. İnşallah bulunur.
İnşallah.